Ben seni gördüm, aşık oldum, Könlümü verdim, ay ışığında. Ben seni gördüm, aşık oldum, Könlümü verdim, Ay ışığında tez geldi hicran ayrıldık hemen ay ışığında ay ışığında tez geldi hicran ayrıldık hemen ay ışığında ay ışığında olmasın herse et gülsün mehabbet ay ışığında ay ışığında yine gel bize durak üzüze yüze ay ışığında ay ışığında yine gel bize durak üzüze yüze ay ışığında ay ışığında